Yıpranmadı. Siz nasıl bir aday çıkaracaksınız da üç ayda yıpranacak? Nasıl bir adaymış da bu üç ayda yıpranacak lan? Bizim adayımız yirmi üç yılda yıpranmadı da sizin adayınız üç aydan mı yıpranacak? Siz böyle bir kesimsiniz işte. Böyle cahil bir kesimsiniz. Böyle yobazsınız. Böyle çapulcu insanlarsınız siz. Hadi adayınız çıksın Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına. Hadi bakalım. Hani nerede adayınız? Kime oy vereceksiniz siz? Altılı Masa'nın çıkardığı maraba Cumhurbaşkanı'na mı oy vereceksiniz? Hadi bakalım. Bizim hiç kimseye bir saygısızlığımız yok. Ne Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, ne Sayın Meral Akşener'e, ne Davutoğlu'na, ne Babacan'a, hiçbirine saygısızlığımız yok. Hiçbir yerine hakaretimiz yoktur bizim. Hepsi bu ülkenin siyasetçisidir. İyidir, kötüdür, orası tartışılır. Yanlışı vardır, doğrusu vardır, orası tartışılır. Ama altı akla, altı kişiye ülke emanet edilmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Adam yüzde biri geçemiyor, Cumhurbaşkanını yönetecek. Adam yüzde bir buçuk oy alamıyor. Adam yüzde beş almış, ülke için karar verecek. Bu mu? Bu mu sizin zihniyetiniz? Siz böyle bir kesimsiniz işte, böyle. Ama yok. Recep Tayyip Erdoğan'la durmak yok, yola devam. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. Sonuna kadar. Gümbür gümbür geliyor. Gümbür gümbür. Hadi bakalım çıkarın adayınızı karşısına. Bu kadar korkaksınız işte siz. Bu kadar korkaksınız. Siz bu kadar korkak insanlarsınız. Bizim adayımız Recep Tayyip Erdoğan belli. yirmi üç yıldır yıpranmadı. yirmi üç yıldır adam her seçimde takır takır giriyor. Takır takır yüzde elliyi yüzde elli beşi alıp çıkıyor adam. Hani adayınız nerede? üç ayda yıpranırmış adayları. Nasıl bir aday çıkaracaksınız ama? Sizin de, size de hak veriyorum. Daha ama sizin dış güçler adayınızı belirlemedi sizin. Hatay Belediye Başkanı çıktı ne dedi? Bizim de adayımızı dış güçler belirleyecek dedi. Siz böyle insanlarsınız işte. Onun bunun belirlediği kişilere oyunuzu verin. Recep Tayyip Erdoğan'ı çok arayacaksınız. Çok arayacaksınız. Recep Tayyip Erdoğan'ı mumla nasıl ki şu an Gaddafi'yi arıyorlar. Ee, Saddam Hüseyin'i arıyorlar. Aleykümselam. Siz de gün gelecek Recep Tayyip Erdoğan'ı arayacaksınız ama iş işten çoktan geçmiş olacak. Çoktan. Gizli ittifakınız nerede? Onu söyleyin bana. Altılı masaya neden H D P'yi almıyorsunuz da masa altından gizli gizli ittifak yapıyorsunuz? Nerede diğer adayınız? Siz böyle insanlarsınız işte. Gelir hükümeti suçlarsınız. Gelir Recep Tayyip Erdoğan'ı suçlarsınız. Lan adam evde üç tane çocuğuna söz geçiremiyor. Geliyor burada yayında Recep Tayyip Erdoğan'a sallıyor lan. Siktir, sen ilk önce git evde üç tane çocuğuna söz geçir. Adam seksen beş milyon ülkeye bakıyor lan. Adam seksen beş milyon ülkeye bakıyor.
Gelmiş burada açım diye ağlıyor yayınlarda. Açmış, ekmek yokmuş, şu bu yokmuş. Altında arabası yokmuş, evi yokmuş. Bugüne kadar hangi hükümet sizin altınıza araba aldı, ev aldı ki ne Recep Tayyip Erdoğan alsın? Hükümeti geçtim. Hükümeti hanginizin annesi babası altınıza araba almış, ev almış ki ne Recep Tayyip Erdoğan alsın? Adam yüz yılın işini yirmi yıla sığdırdı lan, yirmi yıla. Adam yapılamayan dediğini yaptı lan. Adam ilk göreve geldi belediye başkanı olarak. Ölmüş bitmiş denilen Haliç'i temizledi lan. Adam denizin altından tüneller geçirdi lan. Siz böyle insanlarsınız işte.